E, burada yaşamak istiyorum. Onun için de e, dedim bir eşim olsun. O da tabii e, nasıl söyleyeyim? Yani ben e, bir aşk evliliği yapmak istiyorum. Onun için e, yani kendi yaşıma uygun e, elli veya elli beş yaşında böyle e, neşeli.
Siz kaç yaşındasınız?
Ben elli beş yaşındayım.
Ama kimlikte altmış üç.
Evet, <laughs> ona bakmayın. Onu çünkü anlatsam anlatmakla e, onu e, tabii şimdi benim o büyütülmüş yaşım oradaki büyütülmüş ama tabii onu şimdi e, herkese anla.
Ee, sekiz yıl mı büyütülmüş?
Şimdi e, sekiz e, yıl değil de onun hikayesi biraz çok uzun yani. Benim aslında ablam var elli üç doğumlu. Ben ondan bile büyük gözüküyorum. O biraz çok uzun hikaye, onu sonra müsait bir zaman anlatırım. Yani onu anlatmakla.
Yani nüfus kağıdı size ait değil.
Ay o bana ait ama orada benim büyütülmüş bir yaşım var.
Ne kadar büyütülebilir?
<laughs> Yani
Hani bir yaş büyütülebilir, iki yaş büyütülebilir değil mi? Üç yaş.
evet. Ama şimdi şöyle bir şey oluyor. Ee, işte bunu dediğim gibi anlatmak o kadar zor ki. Yani e, nasıl söyleyeyim? İşte benim en büyük ablam elli üç doğumlu. Ben ondan bile büyük gözüküyorum. Çünkü niçin diyeceksiniz?
Niçin?
Ee, o bir, yani bir takım şeyler öyle gerekiyordu o zamanki şartlarda.
Hani erkek olsanız askerlik mevzu diyeceğim, o da yok.
Yani yaşımın
Oradan da yırtıyorsunuz.
şimdi şöyle onu da yırtmayayım da yani bunu açıklamak istemiyorum ama aslında yani açıklayabilirim. Ee, tabii ki bir sakınca da yok ama e, nasıl söyleyeyim? Ee, şu küçük evlenenlerden birisi de benim aslında. Yani çok küçük yaşta evlendiğim için e tabii resmi nikah yapabilmek için e, <laughs> o, o yaşında değil.
Bu durumda sizin on yaşında evlendirilmiş olmanız.
Yani ben e, aslında orada yazmak çok istemedim ama e, ben on üç yaşında evlendim. Belki inanmak tabii çok zor olacak buna.
Evet.
Onun için ben bu konulara çok girmek istemiyorum. Çünkü geçmiş biraz geçmişte kalıyor ama e, e, nasıl söyleyeyim?
Ama nüfus kağıdında yaşınız, doğum tarihiniz neyse biz onu kimlik kartınıza...
Hmm. Ha, e, soğuk fark etmez. İstersen öyle de diyebilirsin. Önemli değil.
Biz altmış üç slash elli beş yapalım.
Tamam. Evet, öyle fark etmez.
Yani neyi görmek istiyorlarsa.
Evet, aynen. Tabii şimdi yaş benim için önemli değil. Yani e, ben e, altmış yaşında da diyebilirler. E, bilmiyorum, şimdi görünen bir yaş var. E, nasıl kabul ediyorlarsa.
Siz kendinizi kaç yaşında hissediyorsunuz?
Vallahi ben kendime nasıl söyleyeyim, ben e, on sekiz yirmi yaşında gibi hissediyorum kendimi.
Keşke daha küçük yazdırsalardı sizi.
<laughs> Evet. Çünkü şöyle bir şey, ben e, yani hayata çok erken yani başladım. Tabii biraz Avrupa'da, biraz burada. Tabii bu e, biraz tabii sadece e, şeyle değil de e, orada tabii işe başlamak vardı. Ben çünkü ilk e, yani yetmiş üç e, yılında yurt dışında hani sigortalı da tabii işe girebilmek için. Bunlar maalesef günümüzde e, bizim Türkiye şartlarında İnsanlar çalışıyor ama bir emeklilikleri yok.
Sosyal haklarından faydalanmıyorlar.
Ee, evet yok, evet ben e, emekliyim çok şükür ama diyeceksin Almanya'dan mı emekliyim? Hayır tabii ki değil çünkü orada emekli olmak için altmış beş yaş gerekiyor. Ben de o yaşta olmadığım için yani buradan S S K emeklisiyim kendim. Yani Türkiye'den emekliyim, evet.
Türkiye'den emekli oldunuz. Bir evlilik yaptı. Eşini on yıl önce kaybetti. Bir kızınız, iki çocuğunuz var.
Evet.
Ee, oğlunuz evli, kızınız Almanya'da yaşıyor.
Kızım da ev, o da evli, o da evli.
Ee, o, her ikisi de evli.
Evet, her ikisi üniversite mezunu. Şimdi benim çocuklarım, kızım Marmara Üniversitesi İşletme mezunu. Kendisi mali müşavir. Oğlum da iktisat mezunu. O da daha yeni, çok yeni bitirdi üniversiteyi. Ben hayatımı onlara adadım, onları okuttum ama biraz kendim için geç kaldığımı düşündüm. Ee, tabii ama hayat hiçbir zaman geç değil diye düşünüyorum ki. E, şimdi artık sıra bana geldi. Çünkü onları iyi yerde görmek benim için.
Niçin evlenmek istiyorsunuz?
Ben niçin evlenmek istiyorum? Ee, şöyle diyeyim mesela şimdi çocuklarım çok iyi, ikisi de çok iyi ama şimdi günümüz şartlarında e, oğlum ve gelinim çalışıyorlar ikisi. İkisi de çok iyi yerlerde çalışıyor. Yani firmada vermeyeceğim. Gayet iyi yerlerdeler. E şimdi onların kendine göre yoğunlukları var. E kızım yurt dışında Almanya'da yaşıyor. Buraya senede e, üç hafta gelebiliyor. Üç hafta sonra gelemiyor. E ben gidiyorum orada üç ay kalıyorum. E, git gel arasında tabii şimdi herkesin kendine göre e, şeyleri var. E şimdi ben burada kendime dönüp baktığım zaman kendim tek başına yapayalnızım.
Yalnız.
Şimdi eve geliyorum. Tamam arkadaşlarım var. Ben sosyal bir insanım çünkü faaliyetlerim var benim. Ama eve geldiğim zaman o hayat bitiyor. Evde tek başınayım. Yani çok affedersin yemek pişiriyorum. O yemeği yiyecek insan bile yok. Dolapta bekliyor. Ben bir gün iki gün hadi yiyorum. Ondan sonra yemiyorum. E, kedilerimiz var. Onlara veriyorum. Yani istiyorum ki bir şeyleri paylaşacak e, bir eş istiyorum. Bu eşi de ilk önce e, nasıl söyleyeyim? Yani iyi bir insan olması istiyorum. Böyle duygusal, merhametli, böyle şen bir insan olsun diyorum. Yani hoş böyle karakter tabii karakter ilk başta geliyor. Karakteri düzgün olsun benim için. E, o bana yeter. Bir de tabii beğenmem lazım o kişiyi. Yani aşk evliliği istediğim için o kişiyi hani elektrik deniyor şimdi ama aslında o <laughs> evet öyle söyleniyor ama aslında benim için o e, elektrik demeyeceğim ben.
Biz demiyoruz efendim, gençler söylüyorlar.
Yani her yönde mesela e, kafa yapımızın uyması, onunla aynı dili konuşabiliyor olmamız benim için o çok önemli. Hani geriye kalan nasıl olsa gelecek. Yani para, ev, araba, şudur vesaire e, bilemiyorum. Onlar yani her şey olan şeyler yani olmaz diye bir şey ben şey yapmıyorum. Çünkü insanlar çalışırsa, ben çünkü hayatta çok küçük yaşta başladım.
Yani ilk önce Rabbime sonra kendime teşekkür ediyorum hayatı için. Yani Rabbim bana her şeyi verdi diyebilirim fazlasıyla.
Hamdolsun.
Yani hamdolsun. Ben çünkü çok inançlı bir insanım. O yüzden ama dünya benim olmuş ama karşımda anlaşamayacağım bir eş oldu, olursa o benim için hiçbir şey değil. Ama e, benim imkanım onun imkanlarıyla birleşirse o zaman e, gayet güzel yaşarız diye ben düşünüyorum. Bu tabii benim düşünce bir felsefe. Bilmiyorum yani doğru mu <laughs> düşünüyorum ama e, o yüzden e, bir de tabii sorunsuz bir insan istiyorum. Yani mesela bazı kişiler diyor ki e, hani çocuklarımız var, e, ben evden her gün sizi izliyorum çünkü programı evde e, açıyorum. E, tabii çok hoşuma da gidiyor, gidiyor sizin programınız. E, bunun yanında e, konuşulanları çok da tavsiye etmiyorum çünkü şöyle diyeceksiniz. Hani çocuklarımız var ama onlar bizi ilgilendirmiyor. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Çocuklar bizim çocuklarımız, onlar bizi ilgilendirmeli ve onları eğer biz dünyaya getirdiysek en iyi şekilde onları okutup, yetiştirip, yaşatıp işte bizim en büyük e, zenginliğimiz bu olması gerekiyor diye ben düşünüyorum. Benim düşüncem bu. E, tabii o zaman e, evet <laughs> onun için e, böyle yanımda e, dedim ki bana uyacak bir beyefendi istiyorum.
Siz devam edin, ben geliyorum. Devam edin siz.
Yani bana gelecek olan talipler beni iyi dinlesin. Bir de taliplerimi İstanbul içinden istiyorum ben. Hani uzak bir yere gitmek istemiyorum. İstanbul'dan e, veyahut da e, yani İstanbul'a çok yakın. Yani onda bir yazlığı olabilir. Mesela Gümüşhaka, Silivri bu taraflarda olursa e, sevinirim. Ama uzak bir yere gidemeyeceğim çünkü hiç yorulmasınlar, zahmet, zahmet etmesinler gelmek için. E, yakın olursa çok iyi olacak diyorum. Siz niçin uzaklara gittiniz? <laughs>
Ablacığım öyle tatlısın ki ömrü hayatımda sizin gibi bir konukla tanışmadım.
Ay çok, ay çok teşekkür ederim. O sizin, o, o sizin güzel görüşünüz.
Elim ayağıma dolaştı.
Çok teşekkür ediyorum.
Bak. Sadece Neşe ablaya hoş geldin dedim. Bir rahatlık var mı bende?
<laughs>
İşimi hallettim, orada biraz uzandım, arkadaşlarıma hal hatır sordum.
Ay ben de size çok teşekkür ediyorum e, Esra Hanımcığım.
Çok tatlısınız ya.
Ay çok teşekkür ederim. O sizden, o
Maşallahınız var.
Almak e, istemiştim e, kendime. Orada bir hanımefendi bana çok dikkatli bakıyor. Tabii o bakıştan ben biraz rahatsız oldum. Yani rahatsız oldum. O da hissetti bunu rahatsız olduğumu. Dedi ki evladım dedi, biraz tabii yani yaşlı bir hanımefendiydim. Kusura bakmayın dedi, size e, çok dikkatli bakıyorum. Beni bağışlayın. Ama dedi sanki dedi İstanbul'a Liz Taylor geldi dedi. Ben dedi Liz Taylor sandım size dedi.
Esra abla bir şey diyecek.
Ben de tabii e, şöyle, şimdi şöyle e, hoşuma e, tabii aslında ben kendime benzemek isterim ama e, dedi bunu size daha e, önceden de söylediler mi?
Hoşunuza gitti.
Evet yani e, daha önceden de tabii söylendi.
Hep benzetiyorlardı.
Hep benzettiler evet yani yıllarca ama ben e, kendim
Ee, Esra abla bir şey pardon bir şey demek istiyorum. Şimdi e, hanımefendi önce diyor o elektrik olayı dedi. Bence ben nasıl elektriği mesela görüyorum. Mesela ben bir işe gitsem şey e, tecrübesiz bir iş yere giderim mesela bir iş öğrenmek için veya e, çalışmak için. Ancak bir iki hafta sonra sen anlarsın ki sen bu işi seviyor musun? Bu şey de, de bu insanlarla da aynı bence. Ondan sonra beş, baş, e, bir şey daha aynen o
O uyumu yakalamak önemli.
evet.
feeling'i. Evet, ondan sonra şimdi hanımefendi kusura bakma yanlış anlamasınlar. Şimdi siz diyorsunuz e, elektrik güzel. Ondan sonra diyorsunuz ki ne? Evi olsa, arabası olsa şimdi yok yok hayır şimdi ben demek istiyorum ki şimdi söz gelişi ben burada otursam bana mesela birisi gelse ben onu tanısam iki hafta geçse doğru şimdi tam o hisse ile e,
Ben, ben bakın hiç öyle bakın evi arabası olsa diye bir laf çıkmadı benim ağzımdan.